Zombie Apocalypse.
Selamlar arkadaşlar. Minecraft serimizin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Ben Süleyman. Bu bölümde e, madene raylı bir sistem yapacağız. Ara ara girip e, sizi bilgilendireceğim. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, mağaramızın girişini bulduk. Evimizin hemen arka tarafına doğru başlayacağız. E, birazcık başlangıcını yaptım. Ama hani buradan genişlete genişlete ilerleyeceğim. Birazdan görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar burada bayağı bir kömür varmış. Bunları almak istedim. O yüzden birazcık duraklattım. Ama bu kömürlerin hepsini alacağım. Çünkü bunlar hepsi bize çok yarayacaklar. Evet arkadaşlar. Bayağı bir aşağıya indim. Gördüğünüz gibi. Buradan da ne kadar aşağı indiğimi görüyorsunuz. Hani bayağı bir indim. Şu çıkışları, inişleri, buraları bir genişletme falan yapacağım şimdi. Ve gördüğüm madenleri falan alacağım. Bayağı bir inilebilir, çıkılabilir şekilde olsun. Sonra bu alanları bir genişleteyim. Hemen yan tarafında mağara varmış arkadaşlar. Bizim mağaramız burada. Hani aşağıya inerken bunların sesini duyuyormuşum ben. O yüzden birazdan buraya gireceğim. Ne var ne yok bir bakacağım içeriye. <laughs> Örümcekle iskelet birbirine girdi. Evet, bu benim işime gelir. Şunları bir halledeyim arkadaşlar. Bunlar da birbirlerine girdiler. Ölmeyenleri de ben öldüreyim. Ne creeper varmış arkadaş. Çok derine gitmiyormuş arkadaşlar. Biraz ilerledikten sonra zaten burası bitti. Oha, burada elmas varmış. Şu elmasları da alalım arkadaşlar. Bakalım kaç tane varmış.
Çıkamadım. Bir bakalım etrafa. Başka var mı? Yok gibi. altı tane elmas çıktı arkadaşlar. Gayet güzel. Gördüğüm her şeyi alacağım arkadaşlar. Demir olsun, kömür olsun. Bunlara birazdan ray yaparken çok ihtiyacım olacak. Burada da varmış. Şunları da alalım. Evet arkadaşlar, yolu genişletmeye çalışıyorum. Hata yaptığım yerleri düzelteceğim. Birazdan rayları döşemeye başlarız. Evet arkadaşlar, bayağı bir düzelttim. Bayağı da bir derine indim. Bayağı bir demir var. Şurada da var. Şurada arkasında da var. Bunları hep toplayacağım. Zaten bayağı bir demirim oldu. Ee, şu ileride de bir tane mağara buldum. Ona sonradan bakacağız. Şuraları birazcık toparlayayım. Evet arkadaşlar, burayı gayet düzelttim. Ve inişi de görüyorsunuz. Ta ileride bir tane iskeletle bekliyor. Hani bayağı güzel bir iniş olacak. Demirleri falan aldım. Zaten bulduğum mağara da buraya çıkıyormuş. Onu buldum şimdi. Burayı şu anlık kapatayım. Hiç gerek yok. Evet arkadaşlar. Genişletmeyi yaptım. Ve orada kazarken bulduklarımız. altı tane elmas buldum ve bir tane iskelet kesmiştim. Ondan yayına düşürdüm. Sonrasında görüyorsunuz zaten taşları. otuz tane demir toplamışız. altmış dört ve beş tane fazladan kömür toplamışız. Onun dışında önemli bir şey yok zaten. Evet arkadaşlar, madenin girişini de bir güzel yaptım. Şimdi ray döşemelere başlayacağız. Buradan böyle aşağıya doğru gideceğim. Çift yön yapacağım. Ya da tek yön yeterli ya.
Evet arkadaşlar, madenimizi güzelleştirmemiz devam ediyor. Şurayı yandan genişlettim. Ve şuralara sandık yaptım. Burayı sandık odası olarak kullanacağım. Ve tabanları falan tahtalarla kaplayacağım. Çok güzel olacak buralar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yolumuz hazır. Yandan bir genişletme yaptım. Ve burayı sandık oda-, odası olarak kullanacağım. Şunu da alayım şuradan. Şu altlara da basamak koyuyorum. Şöyle. Çok güzel bir oda olacak burası. Evet arkadaşlar, burası gördüğünüz gibi hazır. Şöyle değişik aydınlatmalar falan da yaptım. Ve yukarıya çıkma zamanı artık. Beraber yukarıya çıkalım. Gördüğünüz gibi tarlamızda olmuş, hepsini toplayacağız birazdan. Hayvanlarımızı besleyeceğiz. Ve son rötuşlar yapacağız. Şu etraflara falan madenin son haline getireceğiz. Ve bölümü burada noktalayacağız. Bence gayet güzel oldu. Şurada birazcık karanlık var. Onu da ayarladık mı? Tamamdır. Evet arkadaşlar. Buraları hani yukarıda zaten sandığımız az olduğu için genelde burayı kullanabilirim. Gidelim tarlamızı toplayalım. Tekrardan ekelim. Sonra hayvanlarımızı besleyelim. Evet arkadaşlar, üstümüz dolmuş. Bayağı bir şey var zaten üstümüzde. Ve şu anlık altmış dört, iki tane altmış dörtlük var. Ve alamadıklarımız var daha yerde. Şunları hepsini alayım ben. Arkadaşlar tarladan çıkan ganimet bu. Bayağı bir zaten tohum çıkmış. Bu tohumlardan tekrardan alıp bunları tekrardan ekeceğim.
Evet arkadaşlar. Hayvanların içine neler çıkmış onu kestim şimdi. Hayvanları besleyelim. Şuradan bir tane buğday alalım. Önce ineklerimizi bir çiftleştirelim. Sonra koyunlarımıza tohumlarımızı aldık. Hepsi büyümeye yavaş. Şöyle. Yeterli. Ve sıra domuzlarda. Bayağı bir etim oldu bunlardan. Ve yine çoğalacaklar. Almayan var mı gençler? Hayır, hayır, hayır. Şurayı kapat. Çocuklar dışarıda büyüyecek. Tamam, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, çocuklar dışarıda. Bu bölümlük de bu kadar olsun. Diğer bölümlerde daha güzel içerikler yapmayı düşünüyorum. Bilgisayarımda olan bir sıkıntıdan dolayı videoları uzun tutamayacağım. Kısa kısa kesitler alıp birbirlerine birleştireceğim. Ee, beşinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.